Öyle günler gördüm ki Aydın gökler kararıp Bahtım bir bulut gibi üstüme çöker oldu Her gözümü yumunca tanıdık yüzler görüp Hayaller alev alev beynimi yakar oldu Ümitsizlik, gariplik dört tarafımı sarıp Yüzüm sırıtsa bile içim yaş döker oldu Her sabah ilk ışıklar gözlerimi oyardı Yanan taş duvarlar iniltimi duyardı Öyle günler gördüm ki duvarlar gelir dile Gözümde canlanırdı eşkıya masalları Varlığımı sarardı hain bir isteyişle Görmediğim yumuşak bir düşmanın elleri Kafada çelik gibi fikirler dursa bile Kalplerin eksik olmaz böyle zayıf halleri Bazen kendi kendimin elinden kurtulurdum Kalbimi bir çamurda çırpınırken durdum. Öyle günler gördüm ki Dost dediğim insanlar Ben yanına varınca dudağını kılır Bir zamanlar yanında ağız açmayanlar Sırtımı sıvazladı Bana öğüt sap Silahsız gördüğüne saldıran kahramanlar En alçak tekmelerle beni yere devirdi Ruhum bir heykel gibi düşüp parçalanırdı Bu sesleri duyanlar gülüyorum sanırdı